Bir şey demeyecek mi Sadıç? Ben yanlış gördüm değil mi? El el değildiniz değil mi siz ondan?
Doğru gördün Sadıç. Biz el eleydik. Sonra seni görünce elimizi çektik.
Sen Sedef sevmiyor musun gülüm? Onun için girmedin mi sen Hilmi Başkan'ın bahçesine? Lan Sedef için kalkışmadın mı sen bunca iş İsmail?
Onun içindi. Onun içindi ama şimdi ben Zümrüt'ü seviyorum gibi.
Lan gibisi var mı bizim kitabımızda? Bir öyle böyle sevdik mi adam gibi seveceğiz demiyoruz mu biz Sadıç? Senin ne oluyor şimdi İsmail? Hangi kitaba giriyor gülüm bu?
Bilmiyorum Sadıç. Bilmiyorum. Benim kafam çok karıştı. Aslında karışan kafam değil, kalbim. Biz bir oyunun için girdik. Sonra ben Zümrüt'ü tanıdım. Nasıl güzel bir insan olduğunu anladım. Şehirli kız. Ayran gönüllü olur dedik. Çabuk severler. Çabuk unutur dedik. Çabuk sevdi ama çabuk unutamadım. Ben çok acılar çektirdim onu Sadıç. Sonuçta bir oyundu. Oyundu ama biz bir şeyler hesap edemedik Sadıç. Oyun dahi olsa biz gerçek bir şeyler yaşadık Sadıç. Kalbimin beni nereye götüreceğini hesaplayamadık biz.
E bunda biraz bizim de payımız var gülüm.
Ben çok düşündüm Sadıç. İçimde Sedef'ten bir parça var hala. Hatta kocaman bir parça var. Ama ben şimdi Zümrüt'ü seviyorum galiba Sadıç. Hem Sedef benim için hiçbir şey yapmadı ki. Ama Zümrüt benim için çok şeyler yaptı be.